Evet, aynı nitelikte altı işçi birlikte çalışmaya başlıyorlar. Her gün bir işçi ayrılıyor ve işin tamamını dört günde bitiriyor. Buna göre bir işçi tek başına işin tamamını kaç günde bitirir diyor. Arkadaşlar işin tamamını x günde x günde bitirsin. X günde bitirsin. O zaman altı işçi birlikte çalışıyor dedi ya. O zaman bir işçi bir günde diyelim. Bir günde bir bölü x'ini tamamlar. altı tane işçi altı x altı bölü x'ini tamamlayacaktır arkadaşlar. Önce birinci günü yapalım. Birinci gün diyelim arkadaşlar. Birinci gün diyelim. altısı beraber çalışıyor. altı bölü x'i bitiyor. İkinci gün diyelim arkadaşlar. Bir tanesi ayrılıyor. İkinci gün beş işçi çalışıyor. beş bölü x'ini bitiriyor. Üçüncü gün arkadaşlar bir tane daha ayrılıyor. dört tane işçi kalıyor. dört bölü x'ini bitiriyorlar. Dördüncü gün arkadaşlar bir, bir kişi daha ayrılıyor. üç kişi kalıyor arkadaşlar. üç bölü x'ini bitiriyorlar. Bunların tamamı arkadaşlar, bunları bu yapılan işleri topladığımızda iş bitmiş oluyor. İşin karşılığında ne oluyor? Bir bütün oluyor arkadaşlar. Bu değerleri toplayıp bire eşitledik. Burada paydalar eşit olduğu için pay kısımlarını topluyorsunuz. altı artı beş artı dört artı üç bölü x diyoruz. Bu da bire karşılık geliyor. altı, beş, on bir, on beş, on sekiz yaptı arkadaşlar. on sekiz bölü x eşittir bir oldu. Burada on sekizi neye bölersek bir yapar? on sekize bölersek. Bakın cevabımız ne oldu? on sekiz oldu. Demek ki işimiz, işimiz on sekiz günde bitiyormuş arkadaşlar. Sorusu olan var mı?
Hayır hocam.
Eren, uygun anlaşılmayan bir yer var mı oğlum?
Yok hocam. Yok hocam. Yok hocam.
Geçtim bunu. İkinci sorudayız. Arkadaşlar bu soruda şu değerleri değiştiriyoruz. Bu değerler hatalı değerler. Bunu üç bölü iki yapıyorum arkadaşlar. Boyutları eşit olan iki mumdan biri sekiz saatte, diğeri altı saatte tamamen eriyor diyor. Aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra, kaç saat sonra olsun? X saat sonra olsun. Mumların boyları oranı üç bölü iki olur diyor. Arkadaşlar birinci mum diyelim. Birinci mum sekiz saatte eriyorsa bir saatte bir bölü sekizi eriyecektir. X saatte x bölü sekizi eriyecektir. Kalan ne olur o zaman arkadaşlar? Bütün bir e, mumun e, uzunluğunu bir bütün olarak alırsak kalan ne olacaktır? bir eksi x bölü sekiz olacaktır. İkinci mum diyelim. bir saatte bir bölü altısını eritecektir. X saatte x bölü altısını eritecektir. Kalan bir eksi x bölü altı olacaktır. Bu iki değerin oranı birbirlerine bölündüğünde elde ettiğimiz değer ne olacakmış gençler? üç bölü iki olacakmış. üç bölü iki olacakmış. Buradaki matematiksel ifadeleri anlayabildiniz mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Bu denklemi çözüyorum. Şimdi şu ne anlama göre yazalım. bir eksi x bölü sekiz ne anlama geliyor? Şu birin yerine sekiz bölü sekiz yazarsam burada paydalar eşit oldu. sekiz eksi x bölü sekiz çıkıyor. bir eksi x bölü altı ne anlama geliyor bakalım. Bu da altı bölü altı eksi x bölü altıdan altı eksi x bölü altı anlamına geliyor. Bunların oranı arkadaşlar neye eşitmiş? iki e, düzeltiyorum. üç bölü ikiye eşitmiş. Gençler burada çapraz çarpma yapacaksınız. Burada çapraz çarpma yapacaksınız. Yani sekiz eksi x bölü sekizi neyle çarpacağız? Şu iki ile çarpacağız. Çarpı iki eşit olacak. altı eksi x bölü altı ile neyle çarpacağız? üç ile çarpacağız. Burada sadeleştirme yaparsak iki ile sekiz sadeleştirirseniz burası dört yapar. üç ile altıyı sadeleştirirseniz burası iki yapacaktır. Sonra burada arkadaşlar dört ile de ikiyi sadeleştirin. ikiye bölün bir yaptı. ikiye bölün kaç yaptı arkadaşlar? iki yaptı. Anlaşılmayan bir yer var mı bu sadeleştirmede?
Hayır hocam.
Yok hocam.
Şimdi arkadaşlar çapraz çarpma yapıyoruz. iki ile altı eksi x çarpma durumunda sekiz eksi x eşittir iki çarpı altı eksi x oldu. sekiz eksi x eşittir altı çarpı iki on iki. iki çarpı x eksi iki x yaptı. Burada eksi sekiz ile eksi x'in yerlerini değiştirin. İşaretleriyle beraber değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu eksi iki x buraya artı iki x diye geçiyor. Bu sekiz de buraya eksi sekiz diye geçiyor. Sonuçta iki x eksi x eşittir on iki eksi sekiz oluyor. iki tane x'ten bir tane x çıktı. X kaldı. on ikiden sekiz çıktı. dört oldu. Demek ki arkadaşlar dört saat sonra bunların oranı üç bölü iki oluyormuş. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Hayır hocam.
Geçelim mi arkadaşlar? Geçeyim mi gençler?
Geçin hocam.
on ikinci sorudayız. Sabit hızla aynı yönde hareket eden iki hareketlinin aldıkları yolun zamana göre değişimini gösteren doğrusal grafik yanında verilmiştir diyor. Bakın. Yolun zamana göre değişimini gösteren grafik diyor arkadaşlar. Buna göre birinci hareketlinin ikinci hareketliği, hareketliye kaç saniye sonra yetiştiğini bulalım diyor. Kaç saniye sonra yetişir diyor. Birinci hareket, ikinci hareketli yetişecek. Önce mavi doğruya bakalım arkadaşlar. Birinci hareketliye bakalım. Birinci hareketli mavi yani. Bakın şuraya mavi yazıyorum. Gençler beş saniyede ne kadar yol alıyor? bin metre yol alıyor bakın gençler. beş saniyede bin metre yol alıyor. O zaman arkadaşlar bakın yol neydi? Hız çarpı zamandı. Bu da hızı bulacağız. Buna V bir hızı diyelim. Yol bin metre. Kaç saniyede aldı? beş saniyede aldı. Hangi hızla? V bir hızıyla. Buradan V bir ne oluyor arkadaşlar? bin bölü beş. Yani iki yüz metre bölü saniye oluyor arkadaşlar. Anlayabildik mi? ikiyi bulalım şimdi.
Anladık hocam.
İkinci neydi? Pembe arkadaşlar. Pembe. Pembe. Pembe mi? Pembe mi? Pembe. Değil mi?
Pembe.
Pembe.
Aynen.
Peki. Genelde konuşma dilinde pembe derler. Yani bazen B B karışıyor yani.
Ben normalde pembe diyorum.
Bazı yöresel konuşmalarda değişebiliyor. Yine yazalım. Yol eşittir hız çarpı zaman. İkinci hıza V iki hızı diyelim arkadaşlar. Şimdi yolu bulalım. Arkadaşlar bunun ikinci hareketlinin yolu şu aralık bakın arkadaşlar. Çünkü bu dikkat ederseniz nereden baş, sıfırdan başlamıyor. Nereden başlıyor? bin metre öteden başlıyor. bin metre öteden başlıyor. Ne kadar yol alıyor? beş yüz metre yol alıyor. Hangi zaman aralığında? beş saniye aralığında. Yani burada yol beş yüz oluyor. Kaç saniyede aldı? beş saniyede aldı. Buradan V iki hızı beş yüz bölü beşten yüz metre bölü saniye çıkıyor arkadaşlar. Oldu mu? Çünkü bakın bu iki numaralı araç e, ne kadar yol değiştirdi, yer değiştirdi? beş yüz metre bir yol değişti, yer değiştirdi. Yani aslında buradaki olay şundan ibaret arkadaşlar. Bunu modellersek Şu birinci hareketli V bir hızlı hareketli. Şu da V iki hızlı hareketli. V bir hızlı hareketli T zaman sonra V iki hızlı hareketlinin şuraya kadar geldiği yolu kat etmiş oluyor. Hangi zaman aralığında? T zaman aralığında. Peki bu ikisinin arasındaki fark kaç metre? bin metre. Demek ki e, V iki V birden bin metre ön, önde başlıyor. Anlayabildik mi arkadaşlar? V birin hızı neydi? iki yüz metre bir saniyeydi. Bunun hızı neydi? yüz metre bölü saniyeydi. Arkadaşlar hangi zaman aralıkta yetişiyor bunlar birbirlerine? T zaman aralıkta V bir hızdaki araç V iki hızlı aracı yakalıyor. Peki şu büyük okla gösterdiğim yolu yazıyorum arkadaşlar. Bu nedir gençler? Hız çarpı zaman. iki yüz çarpı T. Peki gençler şu büyük oktan küçük küçük oku aralığını çıkarırsanız neyi bulacaksınız? bin metrelik yol farkını bulacaksınız. Yani iki yüz çarpı T'den yüz çarpı T'yi çıkarttığınızda neyi buluyoruz? Yol farkını. Yani bin metreyi buluyoruz.
Yok.
Birer sıfırı siliyoruz arkadaşlar. Buradan iki tane T'den bir tane T çıkıyor. Onu buluyoruz. T eşittir kaç çıkıyor buradan? on çıkıyor. Demek ki on saniye sonra bunlar birbirini yakalıyormuş. Daha doğrusu birinci hareketli, ikinci hareketli yakalıyormuş. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Geçiyorum. Erkan bisikletiyle belli bir yolu altı kilometre bölü saat altı kilometre bölü saat hızla gitmiş, on iki kilometre bölü saat hızla geri dönmüştür. Arkadaşlar yolumuz şu. altı kilometre bölü saat hızla gidiyorsun. Dönerken de on iki kilometre bölü saat hızla dönüyorsun. Evet. Evet. Şimdi dikkat ederseniz e, giderken e, yolu ile e, giderken e, kullandığı hız ile gelirken kullandığı hız arasındaki farka bakın, iki katı değil mi gençler? O zaman şöyle diyeceğiz.
Evet.
Bu aralığı t zamanda iki t zamanda alırsa bu aralığı kaç zamanda alması gerekiyor? T zamanda alması gerekiyor. Dikkat edin gençler. Burada hız iki katına çıkıyorsa geçen zaman yarıya düşmeli. Eğer bu aralığı iki t zamanda alıyorsa bu aralığı t zamanda almalı ki yol sabit çıksın. Yani x değeri çıksın. Dikkat edin gerçekten de x eşittir. Buradan buraya hareket ediyorum. A'dan B'ye hareket ediyorum gençler. A'dan B'ye bakın. A'dan B'ye diyorum. Şöyle yapalım.
A'dan B'ye diyorum. Hangi hızla gidiyoruz? altı kilometre bölü saat hızla gidiyoruz. Hangi zaman aralığına gidiyoruz? iki T zaman aralığına gidiyoruz gençler. iki T. Bakın ne oldu? A B aralığı çıktı. Yani X çıktı. A B aralığı demeyelim. X diyelim arkadaşlar. X çıktı bakın. Aynı şekilde B'den A'ya hareket edelim. Bu kez B'den A'ya diyelim. Hızımız ne? on iki kilometre bölü saat. Şu eksi gibi görünmesin. Düzeltelim. on iki çarpı T olacaktır. X. Bakın her ikisi de on iki T'ye çıkıyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet. Diyor ki Erkan'ın gidiş dönü, Erkan'ın gidiş dönüşteki ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Ortalama hızı bulacağız arkadaşlar. Ortalama hız ortalama hız arkadaşlar toplam yolu toplam zamana böleceğiz değil mi?
Evet hocam.
Toplam zamana böleceğiz. Hangi kurala göre yapıyoruz bunu? Hız yol eşittir. Hız çarpı zaman olayına göre yapıyoruz. Burada yolu zamana bölüyoruz, hızı buluyoruz değil mi? Biz de ne yaptık? Yolu zamana böldük, hızı bulduk. Buradan zamanı yolun altına bölme olarak atıyoruz arkadaşlar. Toplam yol arkadaşlar, toplam yol on iki T burası, on iki T burası, on iki T artı on iki T. Peki toplam zaman ne? Giderken iki T ile gidiyorsun, dönerken T ile gidiyorsun, deniyorsun. iki T artı T yani üç T. Peki toplam yol neydi? yirmi dört T idi. yirmi dört T'yi üç T'ye bölerseniz bakın ne çıkıyor arkadaşlar? sekiz T çıkıyor. Peki arkadaşlar bu sekiz T çıkmıyor, düzeltiyorum. T'ler birbirini götürüyor. sekiz çıkıyor. Arkadaşlar bu bulduğumuz değer kilometre bölü saat arkadaşlar. Kilometre bölü saat. Bunu neye çevireceğiz? Metre bölü saniyeye çevireceğiz. Arkadaşlar heh, bir kilometre bin metreydi.
Saniye.
Bir saat üç bin altı yüz saniyeydi. Kilometrenin yerine bin metre yazıyorum. Bir saatin yerine de üç bin altı yüz saniye yazarsam buradan sekiz çarpı bin metre bölü üç bin altı yüz saniye diyorum. Sadeleştirmeleri yapıyorum arkadaşlar. İkişer sıfırı sildik. otuz altı yerine dokuz çarpı dört yazdık. sekiz ile sekiz yerine de dört çarpı iki yazdık. dörtler gitti. iki çarpı on yirmi yapıyor. yirmi bölü dokuz metre bölü saniye çıkıyor arkadaşlar. yirmi bölü yirmi bölü dokuz gençler yirmiyi dokuza bölelim bir görelim beraber.
Metre bölü saniye.
iki defa var on sekiz. Kaldı iki. Buraya bir sıfır atıp virgül koyduk. Yine iki defa var. on sekiz. Yine iki kaldı. Demek ki yine iki iki devam edecek bu. Yaklaşık olarak iki virgül yirmi iki. Yani saniyede aldığı yol iki metre yirmi iki santim gibi bir şey. Anlayabildik mi arkadaşlar?
Evet hocam, anladım ben.
Evet.
Evet hocam.
Bir saniyede aldığı yol iki metre iki metre yirmi iki santim gibi bir şey çıktı arkadaşlar. iki virgül yirmi iki çıktı. Geçiyorum burada.
Geçin hocam.
Turhan bir işin dörtte birini yaptıktan sonra sekiz gün daha çalışarak işin yarısını bitiriyor. Şimdi bir bölü dördünü bitirmiş. Gençler bir bölü dörde biz bir bölü dört eklersek bu ne yapar? bir bölü iki yapar. Yani yolun yarısına karşılık geliyor bakın gençler. Demek ki gençler sekiz günün karşılığı ne oldu? bir bölü dörtlük kısım oldu arkadaşlar. Demek ki sekiz günde işin bir bölü dördünü yapıyor. Yani bir bölü dördünü sekiz günde yaptı. O zaman tamamını dört kere sekiz otuz iki, otuz iki günde yapar tamamı. otuz iki günde yapılır. Bize diyor ki Turhan işin tamamını bitirmek için kaç gün çalışmalıdır diyor. İşin yarısı bitmişti. Gençler yarısı kaldı. otuz ikinin yarısı bakın ne oldu yarısı? on altı oldu. Demek ki kaç gün çalışmalıymış gençler? on altı gün çalışmalıymış. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Hayır hocam. Yok.
Geçelim mi?
Geçelim hocam.
Gençler dersi bitiriyorum. on dakika sonra bekliyorum sizi.
Tamam hocam.